Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere İzmir'de yaşayan ve İzmir Büyükşehir Belediyesi İzmirim kart kullanan arkadaşlarımızın HES kaydını nasıl kayıt edeceğimizi anlatacağım. Öncelikle biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz ve şehirler arası yolculukta HES kodu istenmektedir. Şimdi bunların yanı sıra bir de İzmirim Kart'a HES kodlarının tanımlanması istenmektedir. Buradaki amaç kontrol altına, kayıt altında tutmak her şeyi. Şimdi hızlı bir şekilde hemen bunu göstereceğim. Çok basit bir yapılışı var. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Burada hes.eshot.gov.tr adresine geliyoruz. Burada bu siteye girip önce bir kısaca inceleyelim. HES kodlarının şartları, bunların hepsi yazıyor. Sistemin nasıl işleyeceği de yazıyor. Kısa bir videosu da var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakacağım. Öncelikle HES kodunuzun geçerlilik süresinin en az 6 ay olacağını söylüyor. Burada duyurulara da mutlaka göz atın. Ben hızlı bir şekilde hemen buradan anlatacağım. Öncelikle HES kodu nasıl alınır? Bunu bilmemiz lazım. Ben bir önceki videolarımda size bunu anlatmıştım. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan nasıl alındığını görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde hemen Hayat Eve Sığar uygulamasını açıp HES kodumuzu alıp oraya entegre edeceğiz. Uygulama açıldı. Burada HES kodların bölümü var. HES kodumuz burada. Bunu buradan kopyalayıp tarayıcımızı açalım ve burada HES kodu kaydet bölümüne geliyoruz. Burada HES kodunuz yazan yere yazacağız. Kopyalamamıza izin vermedi. Hemen buradan kendimiz manuel girelim. Evet, HES kodunuzu küçük bir kağıda yazmayı unutmayın. Kopyalamamıza izin vermiyor. Hemen hızlı bir şekilde HES kodumuzu girelim. İzmirim kartımızdaki, kartımızın sağ alt köşesindeki numaraları yazıyoruz.
Ardından TC kimlik numaramızı girmemizi istiyor. Pasaportunuz varsa bunu da girebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde kimlik bilgilerinizin de girilmesini istiyor. Adresimiz var. Bunları şart değil. Buradaki metinleri, kutucukları işaretliyoruz. Sözleşmeyi kabul edip kaydet diyoruz. Telefonumuza bir doğrulama kodu gelecek. Gördüğünüz gibi şu an kartımızın birini kaydettik. Şimdi hemen ikinci bir kartımızı kaydetmeyi deneyelim. HES kodumuzu tekrar gireceğiz. İkinci kartımızın kart numarasını hemen ekleyelim. Kimlik bilgilerimizi tekrar giriyoruz. Adımızı girdik. Şimdi soyadımızı giriyoruz. Doğum tarihimizi gün ay yıl olarak sisteme gireceğiz.
Arkadaşlar şunu hatırlatmakta fayda var. Ailenizdeki kişilerin kartlarını eklemeyi unutmayın. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu işlemleri İzmir'de yaşayan arkadaşlar yapabilir. Bilginiz olsun. Diğer şehirlerin kart tanımlamaları illaki farklıdır. Buraya postamızı boş bıraktık. İkinci kartımızı deniyoruz. Sadece 1 TC'ye bir kart olduğunu söylüyor. Buna dikkat edin. Kartınızı kaybetmeyin. Kartınızın bakiyesini kontrol edin. Kartımızın bakiyesini kontrol edeceğimiz siteyi hemen göstereyim size. Açıklamayı da linkini bırakacağım hemen. Buradan hemen yeni bir sekme açalım. Buraya İzmirim kart bakiye sorgulama yazıyoruz. Burada İzmirim kart yazan yere bastıktan sonra İzmirim kart bakiye sorgulama yerine giriyoruz. Zaten burada da sitesinde de kartınızı kayıt etmeyi unutmayın diyor. Biz burada kart numaramızı giriyoruz. Ardından güvenlik kodunu giriyoruz. İnternet üzerinden kartınıza bakiye yüklemesi de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an bizim kartımızda 17 lira 67 kuruş var. Bu kartımız ile rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde seyahat ediyor olacağız. Toplu ulaşım taşıtlarını kullanıyor olacağız. Yapamayanlar bana ulaşabilir. Yorum yazsınlar, ben cevap yazarım. Açıklama kısmını okumayı unutmayın arkadaşlar. Oraya linkleri bırakacağım. Neyin nasıl yapıldığını kısaca özet geçeceğim. Oradan okuyabilirsiniz. Linkleri takip edin. Kanalıma da abone olursanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.